Selamun aleyküm.
Oo kanka hoş geldin. Dur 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 dur. Kanka ya bak öyle pis pis ayakkabılarla binmesene oğlum arabama ya. Bunları çıkar da öylece otur.
Al.
La oğlum kapıyı yavaş kapatsana bak, öyle sert kapatacaksan bir daha binme arabama bak. Lan oğlum manyak mısın? Arabada sigara mı içilir lan? Aşağı in de iç. Lan yavaş yavaş. Dur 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 dur. La oğlum arabama yaslanmasana ya. Oğlum yaslanma ya.
La bunu ne ara yaptırdın sen?
Geç geç geç.
Oğlum çok sıcak değil mi la?
La oğlum mal mısın ya? Az önce arabayı beraber yıkatmadık mı? Camları neden açıyorsun ya?
Ne oldu?
La oğlum bu yol bozuk ya. Biz diğer yoldan gidelim kanka.
Ya yolun neresi bozuk?
La oğlum görünmüyor musun la? Bozuk la yol.
Ne oldu?
Ay çamura girdim kanki, dur ben bunu silip de geleyim. La kanka bu arabada çekirdek yeme bak, sonra her yeri kirleniyor ya, yeme ya. Ana çukur varmış la kanki, sen burada iner misin ya? Şimdi arabanın altı zaten basık ya, gider sürter mürter iyi olmaz, olur mu? Sen beni takip et arkadan. Eyvallah kardeşim. Tamam.